Bir önceki dersimizde oluşturmuş olduğumuz form aracılığıyla veri tabanına bir bilgi kaydı yaptık. Şimdi ise eklediğimiz bu bilgileri form üzerinden kontrol edelim. Şimdi uygulamamızı ilk olarak durduralım ve gelip şurada farklı bir action metodu ekleyelim. Şöyle gelelim şuraya, public IActionResult, şöyle list diyelim örneğin. Ve bu list aracılığıyla şöyle return view diyelim. Ve bu view üzerine bilgilerimizi taşıyalım. Şimdi burada yapmamız gereken tekrar context üzerinden bütün request bilgilerini almak. Şimdi ben buradaki aldığım bilgiyi direkt view üzerine taşıyorum burada. Context.request ve taşıdığımız bu bilgileri list üzerinden görüntüleyelim. Add view diyelim. Layout kullansın. OK diyelim. Ve buradan şöyle model ve bize gönderilen bilgi artık bir liste. Bakın db set tipi request ve gelip biz bu db set'in implemente ettiği ya IEnumerable ya da IQueryable tipini kullanabiliriz burada. Gelip şuradan IEnumerable deyip burada verinin tipini yazıyoruz. Course app nokta models nokta request. Artık bir bilgi değil, bakın dikkat edin. Bir liste gelecek bana. Ve ben bu listeyi burada kullanıcılara göstereceğim. Şimdi burada add request'teki şu kısmı alayım. Şöyle şuraya gelelim. Ve şöyle gelelim şuraya request list diyelim. Ve gelip aşağıya bir tane şöyle tablo oluşturalım. Şöyle bir table oluşturalım. Tablomuzun şöyle thead kısmı olsun. Şöyle thead. Thead içerisinde bir tane tr olsun. Şöyle tr. Tr içerisinde ise şöyle th'lar olacak. Th. Bu th'lardan şöyle 4 tane olsun. Birincisine şöyle id, ikincisi name, üçüncüsü mail. Şöyle hatta şöyle geleyim telefon. Telefondan sonra da şöyle mesaj bilgisini şöyle kullanıcının karşısına çıkartalım. Burası başlık kısmı. Ve gelip daha sonradan şuraya bir T body kısmı oluşturalım. Ve T body içerisindeki TR'leri burada kayıt sayısı kadar çoğaltmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada bana gelen model bilgisi üzerinden bir döngü oluşturmam gerekiyor. Şöyle oluşturacağım döngü şöyle model üzerinden gelecek bana. Ve bana gelen her bir bilgiyi aynen yukarıda oluşturduğum gibi bir satır şeklinde oluşturacağım. Ancak bunlar ne olacak? TD olacak. Şöyle TD.
Ve gelip bunları şöyle item nokta id, şunların her bir tanesinin başına şöyle item eklemeniz gerekiyor şu şekilde. Örneğin bana 3 tane request bilgisi gelecekse ben her bilgiyi for each döngüsüyle döneceğim ve her gelen bilgi item içerisinde sırasıyla kopyalanacak. Ve gelen her bilginin ID, name, mail, telefon ve mesaj bilgisine ulaşıp bu şekilde kullanıcının karşısına çıkartacağız. Tabi gelip burada table'a şöyle class table diyelim. Ve gelip şöyle table, örneğin border, şöyle table, şöyle strip diyelim ve Bootstrap class'larını kullanmış olalım. Ve aynı şekilde yukarıda olduğu gibi şöyle bir margin değeri de burada tablo için kullanalım. Şimdi bu sayfayı direkt çağırmayalım. Gelip Thanks'ten şöyle gelip buraya da bir buton ekleyelim. Şöyle bir A butonu, şöyle ASP, şöyle action'ı şöyle list olsun. Ve gelip class ekleyelim. Btn tire şöyle primary olsun. Ve gelip şurada mesela şöyle diyelim. Check mesela who are coming diyelim. Şimdi gelip uygulamayı şöyle çalıştıralım. Şöyle ekranımızı biraz küçültelim. Uygulamamız yüklendi. Şuradan bir tane request oluşturalım. Gelip örneğin şimdi mesela Çınar Turan diyelim. Mesela şöyle Çınar Gmail diyelim. Telefonu şöyle olsun. Ve şöyle merhaba diyelim. Ve buradan submit'e tıkladığımız anda bakın thank you Çınar. Tamam. Kursumuz başlıyor. Ve kimler geliyor? Tıkladığımız zaman bakın request list burada karşımıza geldi. Şimdi bilgilerimiz geldi. Ancak şu kısmı biraz düzenleyelim. Şöyle liste gelelim. Şimdi şu listin dışına bir tane şöyle class ekleyeceğim. Ve şurada oluşturduğum margin 5'i şuraya alacağım. Şöyle div'i en sona alalım. Daha sonradan şöyle şuraya bir tane div ekleyeceğim. Şöyle div ise şöyle table şöyle responsive diyeceğim. Şuraya alalım. Bu haliyle uygulamayı şöyle tekrar yenilediğimizde evet şu şekilde daha güzel bir görüntüye şöyle sahip oluruz. Şöyle tablomuz biraz responsive. Şimdi tekrar ana sayfaya geldiğimizde şöyle bir şey karşımıza geliyor. Şimdi buradan örneğin şöyle ml diyelim. Örneğin gelip şöyle ml@gmail.com diyelim.
Şöyle telefon bir şey olsun. Şöyle merhaba diyelim. Şöyle submit'e tıkladığımız anda evet, bakın buraya view'imiz taşındı. Kim geliyor? Evet, baktığımızda formumuz karşımıza geldi. Bu bilgiler evet veri tabanından geliyor. Uygulamayı durdurup tekrar çalıştırdığımızda gene aynı bilgileri karşımızda görürüz. Şöyle gelip şöyle listelediğimizde tekrar aynı bilgiler gelir. Çünkü bunlar artık arka tarafta oluşturulan bir veri tabanında, sabit bir veri tabanında saklanan bilgiler. Bu bölümde basit bir uygulama oluşturduk ve uygulamamız bilgi ekleme ve listeleme üzerineydi. Basit olarak context yapımızı uygulama içerisinde kurduk ve kullandık. Bir sonraki bölümde ise oluşturmuş olduğumuz bu yapıyı kullanan veri tabanının yapısını ve çalışmasını biraz inceleyelim ve daha sonralardan oluşturduğumuz sorguların SQL tarafında nasıl işlendiğine bakalım.